Niye atladın ki? Niye atladın ki? Kamerada. Tövbe yarabbim tövbe. Ne oluyor amına? Ne yapacağım? Açık ama. Ama. Bana mı çalıyorsun?
Ehliyetin var mı senin?
Evet. A1 ehliyetim var.
Öyle mi?
Aynen abi.
Göster bakalım ehliyetini.
Yanımda değil şu anda. Buyur abi sen ne? Kameram açık benim. Sen oradan benim karşıma çık.
Ben de hatalıyım, ona bir şey demiyorum. Senin ehliyetin yok.
Abi var ya da yok, sen orada hatalısın. Sen neden beni takip ediyorsun? Tamam olabilir abi ama beni takip etmendeki amaç ne?
Çaldı.
Buyur abi.
Kim çaldı?
Ya abi ne yapar yani? Sen ne diyeyim ben?
Benzini niye böyle?
Ne benzin abi, elektrikli, gözünü seveyim gel hele yanıma ya. 2 saattir yanındayım, elektrikli motor gözünü seveyim ya. Al ne elektrik? Gideyim mi be? Olur mu abi? Elektrikli motorda benzin mesela, ben onu anlamadım.
Egzozu yok mu motorun?
Abi ne egzozu, Allah'ını seveyim ne egzozu, gel çalıştırayım. Bak hatalısın bu bir. Gel süreyim mi yanında abi? Tamam bak gel.
Nerede bu motor?
İçinde. Abi ben senin polis olduğuna nasıl kanaat getireyim?
Ruhsatı göster.
Bak.
Tam ekip çağır.
Abi. Allah'ım gece gece. Bir dakika abi. Ben göstereceğim. Sıkıntı yok abi. Sen sakin ol. İşten çıkmışım. Eve gidiyorum.
Göster.
Ben sana göstereceğim ama ben ruhsatımı sadece bak. Abi ben vermem.
Ekip çağırayım, ekibe göster. Bana gösterme, ekip çağır.
Abi. Abi bir dakika ben yaparsın. Ben anlamıyorum. Şu anda motorum.
Kardeşim bu motor belli bir şeyin üzerindeyse sen süremezsin kardeşim.
Gece abi sen de abi vermem ben sana nasıl vermem?
Ver ruhsatı. Tamam ekip çağırıyor. Ekip çağır.
Abi çağıracaksan çağır, ben sana ne diyeceğim şimdi? Ya yok kazanmadan da yok, önüme kırdı az önce çıkarken. Sonra ben polisim diyor şimdi abi. Ben ne diyeyim ki bu abi?
Plakanın elini
Egzozu megzozu diyor ya. Gece gece bir işten çıkmışım zaten, yorgun argınım zaten.
Yok çarpma yok. Bağırıp çağırıyor, laf ediyor.
Yok hiçbir şey yok.
Bu motoru bu ehliyetsiz kullanamaz.
Hiçbir şey yaşanmadı abi.
Ruhsatına bak.
Abi ben ruhsatımı göstermek istemiyorum sana.
Yoksa çağırıyorum.
Ben niye veriyorum sana?
Tamam. Bana gösterme kardeşim.
Ben kaç tane trafik polisine girdim.
Trafik ekibine gösterirsin.
Ya hatam yok, bir şeyim yok. Durduk yerde sen nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun?
Önüne kırdıysan
Bir de duran motor yani şimdi. Ne yapabilirsin abi? Duran motor ya. Motor şu an burada duruyor yani.
sen önüne mi kırdın abinin?
Yok abi o benim önüme kırdı asıl. Kendisi kabul ediyor. Yo durduk yerde şimdi şey yapacağım. Abi duran motor yani ben ne diyeyim şimdi o? Ne? Ya duruyor motor şu anda duruyor.